Evet, bugünkü uğraştığımız ve bir türlü çıkaramadığımız sorudaki püf noktasını gördüm. Şimdi şöyle izah edeceğim. Demiştim ki burada açıortay teoremi geçerlidir. O da nasıl oluyor? Ee, şurada bak bizim bir noktamız var. Bu noktamızdan şuraya bir dikme gitmiş. Bu zaten doğal dikmemiz değil mi? Ve dikmelerin uzunlukları birbirine eşit. Bu açıortay özelliğidir. Yani şuradan ben şöyle bir açıortay çekmiş olsam, açıortay üzerindeki herhangi bir noktadan hem sola hem sağa dikmeler çektiğim zaman o dikmelerin uzunlukları birbirine eşit oluyordu. Ve böldükleri parçaların uzunlukları da birbirine eşit oluyordu. Yani her ikisi de A birim şeklinde ifade ediyorduk. Ondan sonra şimdi şu parçamızla şu parçamızın eşit olduğu konusunda hemfikirdik zaten. Şimdi tekrar bize verilen bilgilere dönelim. Şuraya A dedik. Buraya da A dedik. Şuradan aşağı ben bir dikme indirdim. Şurası eksi dörde sekizdi değil mi? Şurası o zaman dört birim olarak kabul ederiz. Şurası sekizdir. E o zaman ben şu uzunluğa ne diyeceğim? A eksi dört diyeceğim değil mi? E o zaman şurada benim karşıma bir üçgen çıktı. Bir dik kenarı sekiz birim, bir dik kenarı A eksi dört birim, bir dik kenarı da A birim olan. Bu şartları sağlayan bizim özel dik üçgenimiz neydi? altı, sekiz, on üçgeni değil mi? Yani ben A'ya on değerini vermiş olsam ondan dört çıksa altı sağlıyor değil mi? O zaman bizim A uzunluğumuz on birimmiş. Yani şurası on birim olacak şekilde tasarlamamız gerekiyor. E o şekilde tasarladığımız zaman B'nin olduğu koordinat ne olacak? Eksi ona sıfır olacak değil mi? E o zaman bizim doğrumuzun eğimi nasıl hesaplanıyor? y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birden hesaplanıyor değil mi? Bizim y iki e, bizim noktalarımızdan bir tanesi burası, diğeri de şurası değil mi? A'ya B. O zaman şöyle yapacağız. Önce y'leri birbirinden çıkaracağız. Şuranın y'si A'nın y'si sekiz, B'nin y'si sıfır değil mi? sekiz eksi sıfır bölü. Buradaki A'nın y'si, x'i kaç? Eksi dört. Eksi dört eksi. Buranın x'i kaç? Eksi on. Eksi on yaptık. O zaman ne oldu? Şurası artı on oldu. Sonucumuz sekiz bölü altıdan sadeleştirirsek dört bölü üç olmalıdır diyebiliriz.